Merhaba arkadaşlar. Öncelikle üç tane bahsedeceğim şey var. Ee, burada böyle ayrılık falan, prim falan yok bunda. üç tane ilginç bilgi vereceğim sizlere. Öncelikle bakalım kimler bilecek. Yorumlara yazın. Yapıyorum. Tamam, yorumlara yazın. Yani göndermeden sonra hemen geçiyorum. İlk bilgi benim aklım. Benim hakkımda bir. Evet. Evde binlerce demir sopa var. Bunu niye söylüyorum? Çünkü ilginç silahlar yapmayı seviyorum, böyle keskin olarak. Mesela bıçakla bu e, bağlanmış sopalar. Hepsini göstereceğim. Ama şu an tabi annem falan babam iş yerine götür. İş yerine değil de götürdüler. Yani çöp mi ne bilmiyorum. iki üç tane var, göstereceğim. Ha, olursa da yeni bir tane yapacağım. <coughs> Kesinlikle yani çok güzel şeyler var. Mesela topuz yaptım bıçak ucuyla. Çok güzel şeyler. Şimdi ikinci şeye geçelim. Ee, şu tokuşturduğum şeyler var ya. İşte bunlar. Ee, bu, bunların ne olduğunu söyleyin lütfen. Yani bilin. Ee, bilenin yem, söz veriyorum. Kanalını tanıtacağım bu. <clears throat> İkinci bilgiye geçersek ko-, en korktuğum hayvan. İguana. Tabii ki de ta-, baş geçiyorum. Yani <coughs> ikincisi ekrana getireceğim şimdi. Neyle video çektiğimi göstereyim. Bandicam'la çekiyorum tabii ki de. Ee, bugünlerde oynadığım oyun şu. İkinci bilgi de bu. Gösterebilirsem. Hatta dur lan, şuraya alabiliyor muyum? Yok ya, öyle olmayacak. Durun, hemen geleceğim. Ee, geri geldim. Şu oynayan şeyi görüyor musunuz? İşte en çok oynadığım oyun bu. Ne sorarsanız şu arkada niye Slenderman olduğunu söylemeyin. Ben de bilmiyorum. En çok oynadığım oyun bu işte. Ee, siz de oynayın. Super Fighter Deluxe yazarsanız çıkar. Çok eğlenceli aksiyon oyunu. Kesinlikle bedava. Yani sıkıldıysanız bu oyunu oynamanızı öneririm. Şimdi hemen üçüncü bilgiye geçelim.
<coughs> Ee, bir seriye başlayacağım. Kanal tanıtımı diye. Bunun için şu bunu neyin yani ne tokuşturduğum bilene ilk onunla başlayacağım. Sonra ikinci, üçüncü bölümde gideceğim. Kanal tanıtacağım. Ee, sadece bu yorumunu bilemeyeceksiniz kesinlikle ama <laughs> ben de kızacağım bu şeyi. Ee, şey vereyim. Saydam bir madde, güçlü bir madde, değerli bir madde ve dünyada orijinali çok yok. Ve doğal yapımı. Ama şu an elimdeki orijinal değil yani. İnsan eliyle yapılmış bir şey. Bu ne? Yani tokuşturduğum şey. Bunu bilene kanalını tanıtacağım ilk bölüm olarak. Sonra o bölümün altına yazacaksınız. Üçüncü bilgi bu bu arada yani. Sorgulamayın. Üçüncü bilgi işte. Saçma video yani. Bir çek çek videom. Evde tekim iki günlüğüne. Okula kendim gidiyorum. Yani güzel. Servise gidiyorum da her neyse. Geçelim. Ee, <clears throat> yani bu. İki, ikinci bölüm yani birinci bölümün altına yazacaksınız. Katılıyorum. Yapacağınız şey çok kolay. Kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız. Bu kadar. İsterseniz bildirimleri de açabilirsiniz bana. Abone olduğunuza bakacağım. Ee, bu kadar. Bu da bu başka bir şey, anladınız mı? Yani o tokuşturduğum madde değil. Hani öylesine yapayım. Çok yaptım lan. Her neyse, ee, kendinize iyi bakın. Yani ne diyeyim bilmiyorum ki. Hemen bir, bir şey çizin. Siyah rengini seçiyorum alın ben. Yeni mi fark ettim? De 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 de. Arabayı bakalım. Ee, yani bu kanal nasıl gideceğini de ben de çok bilmiyorum. Ama inşallah güzel gider. Kanalın geleceği falan öyle. Yani dostlar, yanlış bir şey yaptım, pardon. Yani takipte kalın. Ee, tokuşturduğum şeyi bilemezsiniz. Ben ya yorumlara yazın katılıyorum diye. O tokuşturduğum şeyi üç günde bilemeyen olmazsa o katılıyorum yorumlardan birini seçeceğim. Ee, takipte kalın. mister Ege ailesi olarak çiz-, çizemedim. Bok gibi çizdim. Ee, bok gibi birinden bok gibi bir şey. <laughs> Her neyse. Ee, benden bu kadar. Uf, ne güzel çizdim o geyiği. Bunun için beş. Ee, bu kadar. Hoşça kalın. Esen kalın.